Çoluğumuza çocuğumuza sahip çıkalım. Onlara güzel din eğitimi vermeye çalışalım. Ehlini bulalım. Gerçekten anlatanını bulalım. Çocuklarımızı birileri kullanmasın. Birileri kötü emellerine alet etmesin. Sadece ve sadece şu hadisi şerifle amel etsek hem çocuğumuzu kurtarırız hem kendimizi, biliyor musunuz? Hadi söz verelim şu cuma vaktinde, şu ezan-ı Muhammedi okunuyor, duaların kabul olduğu şu vakitte. Hadi gelin bu hadisle amel edelim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki: İzâ mâtel insanu inkata'a an ameluhu.
Günde 5 kere diyorsun.
Anhu ameluhu. Kişi öldüğü zaman ameli ondan kesilir. Kişi öldüğü zaman amel defteri kapanır. Var ya, öldük bitti iş. İlla min selase. Ancak üç şey müstesna. Ancak üç şey müstesna. Amel defteri kapanmaz. Nedir onlar? İlla min sadakatin cariyetin. Sadakayı cariye. Devam eden bir sadaka, bir hayır. Kurstur, camidir, yoldur, köprüdür, çeşmedir. İnsanlar ondan faydalanıyor. Sadakayı cariye. Ev ilmin yuntefe'u bihi, ya da faydalı bir ilim. Bir ilim öğrendin, onu insanlara öğrettin, insanlar ondan faydalanıyor. Bu da devam ediyor amel defterine yazılmaya. Üçüncüsü de evveledin salih.